Hiç kendinizi değersiz hissettiğiniz oldu mu? Değersizlik duygusu kendinizi yetersiz, önemsiz, sevilmeye layık görememe durumudur. Kişi kendi varlığını anlamlı ve değerli görmediği için sürekli eksik ve yetersiz hissiyle mücadele eder. Değersizlik duygusu olanlar kendilerini başkalarından daha az yetenekli, daha az başarılı veya daha az önemli bulurlar. Kendi güçlü yönlerini görmez, devamlı eksik yanlarına odaklanırlar. Başkalarının onayına ve sevgisine bağımlı hale gelirler. Başkaları onu sevsin diye hep verici olurlar. Kendi hatalarını büyütürler, kendilerini devamlı eleştirirler ve daha iyisini yapması gerektiğini düşünürler. Eğer değersizlik şemanız var ise evli bir partnerle ilişki kurabilirsiniz. Ailede en hor görülen çocuk durumuna düşebilirsiniz. İlişkilerinizde aldatılabilirsiniz. Şimdi eğer değersizlik duygun varsa kendine bu soruları sormanı istiyorum. bir. Bana ilk kim değersiz hissettirdi? iki. Ben hangi durumda kendimi değersiz hissediyorum? üç. Sen hiç başkasına değersiz hissettirdin mi? dört. Eğer değerli olsaydın hayatında neler değişirdi? Ve beş. Sen kendine değer veriyor musun?